Evet, bugün okulun ilk günüdür. Çocuklar ders yaparlar. Bir ikisi hiç dersten anlamaz. Diğeri sürekli hocayla bağlantı kurmak ister. Bir daha da arkadaş işlemi çok asosyal biridir. Biri derslere çok şey yapar ve bunun kimsenin bilmediği soruları çözebilir. Neyse geçelim. Çocuklar, çok kolay bir soru soracağım. Evet, hoca çok kolay bir soru sorar. Evet çocuklar, okuyorum soruyu. Hazır mısınız? Hazırız hocam. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Çocuğun beyni ısındı. Ne diyorsun ya sen? Çocuklar neyse şimdi. Bakın çocuklar, yol buradan gitmiş, geri dönmüş, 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 dönmüş. İşte bu aile ne zamanda bu yolu bitirir. Bitirdiğinde acıkmışlardır. Acıktıklarında ise bir yere giderler. Daha sonra gider orada yerler, gittikleri yerde tam toplam 600 TL tutar olmuştur. Ve bunu benzin, şimdiki benzin parasıyla yapılmıştır. Buna göre aile kaç TL milyon ya da euroyla kendi aile bütçelerini batırmış ve daha sonra fakirliğe yol açmışlardır. Hocam bu nasıl soru? Soru işte. Şey yapma, ben de bilmiyorum. Kitapta yazıyor. Evet çocuklar, bunu kim şey yapmak ister? Bilmek değil mi? Kim bilecek ki zaten. Bilene gelirse Nobel ödülü vereceğim LGS'yi. Çok şey yapacak. Aslında çok kolay soru aslında. Hocam gelebilir miyim? Ne diyorsun ya? Ağzını geve geve konuşuyor çocuk. Yap. Evet, burada söz söyleme yapamadık neyse. Adım çok önemli değil ama ismin ne çocuğum? Adım Büşra hocam. Çocuğum neyse yap bakalım. Evet hocam, çok güzel yapıyorum değil mi? Şimdi hocam size sonucu soracağım ki yer kalmadı çünkü. Allah ne oluyor? Şimdi hocam size soracağım. Heh. Şimdi hocam sonuç ne biliyor musunuz? Ne çocuğum? 100 milyar euro. 100 milyar euro. 100 milyar euro. Çocuğum, ay sınıfta illa böyle biri çıkacak ya. Çok güzel çocuğum, çok güzel yaptın. Matematiği iyi olanların yazısı niye kötü oluyor ya? Sınıfta illa böyle biri çıkacak yani. Gerçekten de. Çocuğum otur yerine. Uzun saatlerdir dersten sonra zil çalar artık. Zil çaldı. Uf. Zil çalmasaydı.
Ya keşke zil çalmasaydık. Keşke, keşke. Keşke zil çalmasaydık. Gerçekten keşke. Ya ne diyorsun sen ya? Ben eşyalarımı toparlayıp hemen yemek yiyeceğim. Of, ben hala ders çalışacağım. Şuradan kitap alayım. Uf, bu çok kalın, çok güzel. Çok güzelmiş ya. Çocuk hala ders çalışıyor ya. Çocuğun hiç beyni yorulmuyor gerçekten. Annem demin bir tane süt koymuş. Eymen şöyle koyayım. Allah. Hocam sonraki ders ne? Sonraki ders sonraki şuradaki şeye geçeceğiz çocuklar. Neyse çocuklar, ben bugün nöbetçiyim. Dışarı çıkıyorum. Teneffüse ne yapak kanka? Bilmem ki, ben yemek yiyeceğim. Kanka sen de sürekli işin yemek he. Evet kanka ya, ben ne yapayım? Gel kaykay sürelim. Tamam tamam. Uy, ya ne yapıyorsunuz? Sınıfta kaykay sürüyorum az. Ya sana ne, Allah Allah. Hoca yok burada. Abi bir şey, bir dakika, bir şey yazacağım. Harika. Tahtayı karalamak çok güzel. Vallahi ilk günden kaynaştık. Hadi gel kanka. Ya kanka beni de al. Hadi kanka. Kanka sen şimdi görürsün. Ya onunla oynama ya. Ya ne yapıyorsun ya? Kanka baksana. Burada spor şeyleri varmış. Tamam katılırız kanka. Uy. Uy uy uy. Kanka şimdi seninle vakant yapacağım. Kanka ya. Çok sıkılıyorum bu okulda ya. Çok sıkıldım, çok sıkıldım, çok sıkıldım. Gerçekten. Oo, burada varmış kanka. Burada mor kalem var. Bak mor kalem. Mosmor. Oo, güzelmiş. Evet.
Ben taptım edeceğim.
Vallahi çok güzel mor kalem. Evet kanka. Al sen mor kalemi. Tamam. Ha, şey yaptık. Çaldık. Ha aynen. Vii Allah. Vallahi sınıfta her zaman böyle bir çıkacak. Kanka biz ne duruyoruz? Ne oldu ki kanka? Kanka biz ne duruyoruz? Bilmem kanka, ne duruyoruz, ne diyorum? Kanka burada bu var. Ne duruyoruz biz? Bırak şu kaykayı, bırak bırak Allah aşkına. Ay ben dışarı çıkıyorum vallahi, sizinle uğraşamayacağım. Uğraşma zaten. Of, biraz balığı besleyeyim, biraz balık balık balık. Balık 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 balık. Neyse, ay bu ne?
Oo, tarihi metinler. Kanka gel gel oynayalım oynayalım. Aynen. Keşke akıllı tahta olsaydı. Uuu kanka baksana baksana. Evet. Çok güzel oyunlar var. Gel gel gel. Kanka sen buraya ne yükledin? Bak kanka şimdi sana GTA yükleyeceğim buraya. Kanka niye GTA yüklüyorum, ben belki oynamıyorum. Kanka bu ne ya? Spa oyunu mu oynuyorsun sen? Kanka dur. Aa bak kanka şey var. <laughs> Ay. Ne yapıyorsunuz ya? Bak sen bu videolarla mı sabah alıyorsun? Bak makyaj videosu. Ya sen niye saçmalıyorsun ya? Sen ne saçmalıyorsun? Seni şimdi yazacağım. Bir dakika, hocaya sarıp geliyorum. Sınıf başkanı seçileceğim. Aa bak işte ders oldu. Zaten sonraki ders birden mi işte resim falan işte ya. Ders boş olur yaparız. Zaten resim dersi hiçbir şey. Ya ne diyorsun sen ya? Resim dersi en sevdiğim derstir benim. Evet ne güzel boş boş otururuz. Neyse ben o sırada bakacağım. Uuu kedi videoları hem de en komik olanlar. Ay koş kalemi koş koş. Hmm. Evet çocuğum. Hocam. Ne oldu çocuğum? Doğru bir daha bismillah. Hocam sınıf başkanı seçelim. Ya dur bir daha bismillah ya. Bir iki gün geçseydi bari. Ya bir dur dur ya Allah Allah. Hocam ben şimdi sınıf başkanı adayı seçmek istiyorum. Ay tamam çocuğum sen seçil. Ye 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 ye. Hocam o zaman ilk önce bir konuşanları yazacağım. Çocuğum yardımcı da seçseydim. Hocam zaten şey küçücük ya. Küçücük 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 ders yani. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç hiç hiç. Ya nasıl bir okul ya? Çocuğum ver şu AirPod'u ya. Yasaklayacağım artık. Bu ne? YouTube videosu mudur mudur? Evet hocam işte hep bunun yüzündeler. Böyle derslerden geri kalıyor çocuklar. Çocuğum sen ne şey yapıyorsun? Neyse çocuklar herkes kalem kağıt çıkarsın. Evet hocam. Bakın çocuklar kopya çektiğinizi görmeyeceğim. Hocam ne diyorsunuz ya? Sınav yapacağım size. Ya hocam burası nasıl bir okul ya? Vallahi ben de bilmiyorum çocuğum. Nasıl bir okul? Alın çocuklar, eğitim sistemimiz nasılsa artık. Okul zaten düşük puan oldu, al bakalım. Evet sınav olun çocuklar. Ya hocam daha ilk günden ne sınavı ya? Vallahi bilmem çocuklar ya. Yapıyorlar işte böyle şirkler. Sınav. Bir dakika çocuklar düzgün yazalım. Sınav. İşte. Bakın çocuklar sınav. Bu mor kalemle. Neyse şöyle yapalım.
Evet, sınav vakti. Ben de şurada internetten bir şeylere bakayım. Of, bu bilgisayar bir şey yok. Bari şunu oynayayım. Hocam ne yapıyorsunuz ya? E çocuğum sana ne ya, Allah Allah, bir şey yapmam. Merak etme, o YouTube'da var. Bu ne ya? Ben şimdi kendime göre bir şeyler bulurum. Ya hocam siz kesinlikle sosyal medyaya karışmayın. Ne ya, kedi videoları. Kedi yer çekimine karşı geliyor. Nasıl olur? Kedi astronot olması lazım. Ya bu ne ya? Elmaslı kalem zaten hiç sevmiyorum abi hiç. Rastgele rastgele yapacağım. Bu ne ya? Ben aynen kanka rastgele yapacağım. Ama şu hiç içime sinmedi, bari bunu okuyayım. Güzel. Ha bitti. Bitti. Ya nasıl bitirebilirsiniz ya? Burada çok güzel problemler var. Vallahi keyfini çıkaracaksınız. Ne diyorsun ya? Hocam. Hocam. Efendim çocuğum. Bilim bitti. Tamam çocuğum. Hocam ne yapıyorsunuz? Evet hocam ne yapıyorsunuz? Hocam çocuğum atıyorum ha. Vallahi sınav sonuçları ben kafadan atarım, siz merak etmeyin. Hocam harikasınız. Gerçekten harikasınız. Çok teşekkürler. Evet hocam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.